Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ve arkadaşlarımla birlikte Minecraft'ta yarışmalara devam ediyoruz. Evet, bu 5. yarışma videosu. Yanımda bir Dream var. Bir tane de Enderman var. Bugün melek ve şeytan olarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Melek ve şeytan derken bir tane yarışan olacak. O yarışanın bir tane meleği, bir tane de şeytan olacak. Melek olan onun oyunu bitirmesine yardım edecek. Şeytan olan ise onu oyunun bitirmemesine yardım edecek. İşte böyle. Bu arkadaş da kim derseniz kardeşim orada falan blok falan kazıyor. Eğleniyor. Biz videoya başlayalım. Dream galiba ona sataşıyor. Oğlum twerk atıyorlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Aleyküm selam. Şimdi bir dakika, ben hemen şuradan birinci şahıs, tamam. Biz başlayalım. İlk turda bu Dream kardeş. Dream'e vurabiliyoruz mu bir dakika? Tamam. Dream yarışan, bu şeytan, ben de melek. Ben melek. Sen şeytan. Tolga da yarışmacı. Bir dakika, ben şunun bir sesini azaltayım. Yoksa ses çok olacak. Tamam, böyle iyi. Ben meleksin. Tamam, başlayalım. Yaptım sesi. Arkadaşlar video şu an devam ediyor. Biz oyuna başladık. Ben şuna hemencecik bir odun falan atayım. Bu onun için gerekli. Ve bunları kırmak için 20 saniyem var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Bakın şimdi bunları kırıyorum ve benim melek saniyem artıyor. Şimdi ben oraya odun atmıştım, onlar da. Bak burada odun var. Ay ama bu evet. Şimdi şuraya taraf kaçıyor. Bir dakika, orada gitmesin. Al bakayım şuna şunu. Nerede lan? Bu arada vaktim geçti, istediğim bir şey verebilirim şimdi. Al sen şundan. Ayda. Oğlum yürüyor gidiyor Enderman'e. Lan Tolga kaçmış. Tamamdır. Aga ne yapıyorsun? Oğlum dursana bir. Kaçıyor anca durmuyor ki. Enderman sen bu arada çok... Oğlum battı. Ben iyilik yapacağım. Sen yapma, sen yapma. Kardeşim yapıyordu da ondan dedim. Bak benim hala sürem var. Enderman yuh artık, ne yapıyorsun? Abarttın.
1000 tane koyuyor ya. Ya ben bu kadar koymuyorum. Ben bunu koydum. Harbiden. Ben bekliyorum. 10 saniyem kaldı. Sonrasında iyilik yapabileceğim. Hayda, düştü. Tamam, kaybetti. Kaybetti. Evet, Tolga kaybetti. Oğlum orası neden böyle ki? Çok mu karanlık acaba? Uy, şuna bak lan. Tolga kaybetti. Tolga elendi. Enderman. Sensin. Yarışması. Ben şeytan. Tolga melek. Şimdi saati bir gündüz yapayım. Sonra buradan dışarıya çıkayım.
Beni TP'le. Beni TP'le. Beni TP'le.
Tamam. Bir dakika. Herkesi TP'leyeceğim. Slash TP et E et S. Tamam. Vurma vurma. Şimdi Tolga'ya operatör, Enderman'e üye. Tamam. Et game mode. İlk önce şuradan S yapayım Enderman'i. Adam 817. Tamam, Enderman hazır. Şimdi sıra kardeşimde. Kardeşim de game mode'a girmek istemiş. Bak videonun yarısından çalışmıyor. Yeter. Slash game mode C Patron Mustafa. Tamam. Şimdi bundan sonra vaktimiz ama direkt build'ini yap, tamam mı? Siz de her zamanki bakayım, tamam vuruluyor. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Ben şeytan. İlk önce eşyalara bakayım bir. Hangisinden alsam hangisinden almasam. Lav gibi şeyler kullanmayacağım. Onun sebebi de yani lav koysam direkt ölebilir. O yüzden farklı bir şey alacağım. Ne alabilirim mesela? Zombi falan alayım. Zombi koyarım. İskelet alsam çok zorlanır. Ben çok zorlanmamak istiyorum. Creeper alıyorum.
3 2. Tolga hazır mısın? Tolga hazır mısın? İlk önce sorayım. Abi başlamadık. Başlamadan Netherite Star. Başlamadık, pardon, başlamadık. Yanlış yazdım. Oğlum neden bu klavye böyle kayıyor? 3 2 1 başla. Ben bir şey yapmıyorum. Ben bunu da yapabileceğim şey yok. Bunu Tolga yapmalı. Bunu Tolga kırmalı yani. Benlik bir şey yok. Amına koyayım. Bak ben videoyu başlatınca her zaman böyle. Bak en... Aha baktı düştü bok. Şimdi ben şuradan bir creeper göndereyim bir yanına. Tamamdır. Toley! <laughs> Yardım etsene Tolga diyor. Yuh artık yani onda nasıl ölmedi ben onu düşünüyorum. Mesaj yazıyor. Bir T B'leyin. Agacım doğru düzgün yazsana. Yanlışlıkla dokundum da. Yanlış oldu. T T abicim bir dursana. Aga kendisi dur dedi. Tekrar başlıyoruz. Video vakti böyle böyle şeyler oluyor o zaman. Ender adam. Et. Şimdi başlat. 3 2 1 başladı. Şimdi ben şunu koydum bıraktım. Kendim vurmadım. Şunu da kurtarayım bari. Geberiyorum mal gibi. Yaşa lan. Sonuçta sen sebep oldun. Sıra bende. Enderman böyle oldu. Bende pardon. Şöyle. Şimdi ben Creative'dan çıkıyorum. Varsayılan bunu da yaratıcı, bunu da hayatta kalma. Tamam. Ben hazır. Böyle başlatın. Latın. Bu arada yanımda böyle şunlar kaldı. Şunları suya atayım. Abi.
Kreatif değil misin bu arada hala? Ben ama orada şey yaptım. Tam vuruluyor ya. Ben melek olacağım, evet. Şimdi slash game mode G komut için yanlış için izin ne bu ne? Game mode. Game mode yani işte ne var ki? Hayda, benim şey almışlar o yüzden almıyor. O pili niye alıyor? Ben de senden şimdi alabilirim. Ben kendim yapabiliyorum. Neyse hadi başlayalım. <clears throat> Başlıyoruz. Şimdi acaba ben buradan nereye kaçsam? Tolga iyilik meleğiyse yok. Tolga iyi. Tolga iyi, sen kötüsün. Bu da burada build falan yapıyor. Şuna bakayım bir. Ne yapıyor oğlum bu? Abi bak biz bunu o videoyu çekmeden önce planlaşmıştık. Bu tur sen şeytansın, Tolga melek. Çünkü herkes bir kere şeytan, bir kere yarışmacı, bir kere de melek olmalı. O yüzden böyle. Köy evi yaptı direkt. Acaba ben başlasam direkt nereye, ne tarafa koşsam? Şuradan şöyle koşsam orada bayağı drift falan yaparım. Ben şeytan yok. Ha şeytan. Tam doğru. Tolga şeytan. Sen melek. Şimdi ben acaba buradan ne yapsam? Şuraya tarafı koşsam oradan drift yapa yapa kaçsam iyi olur. Tamam ben o tarafa koşsam. O tarafa şuradan denize atlayıp yüzerek koşarım. Tolga şeytan. Büyük problem var. Enderman'de melekse say yani. Bak şimdi şuradan şöyle atlayacağım. Oradan yüzeceğim. Şunun altından gitsem ölme şansım var. O yüzden üstünden gideceğim. Şöyle kayacağım gideceğim. Allah sayıyor bir dakika. 2 1 yazın direkt kaçacağım.
Allah, girdim yanlış yere. Hayda. Yüzemiyorum. Yüzülmüyor ki burada. Hayda. Çok iyi yaptı ona bak. Acaba şimdi nasıl hayatta kalacağım? Kır. Kır, hemen kır. Hemen kır. Bunu kıramayacağım. Nereye kırdı? Bir yer kırıldı mı bari? Abicim bir yeri kırın. Abi sizin ben ne diyeyim amına koyayım. Enderman. İyilik yap. Ya hile var. Enderman iyilik yapmıyor ki. Şunu da kırayım gebereyim. Gebermedim tamam. Bak böyle oyunu tekrar tekrar durdurmak çok kötü oluyor. Enderman bak ya oyununu düzgün oyna ya da ki hiç oynama. Ben şimdi buradan acaba nasıl kaçacağım? Lan başlamadık. Abi yüzdü gitti hepsi. O bu ne? Bir şey vermelisin. Sen şunu yapma, ben buradan kaçamayacağım. Yapma yapma. Yapmasana işte, biz zaten bundan sonra bitiyor. Abi yapma. Ne attı? Bir şey mi attı yoksa atmadı mı? Görmedim, gelmedi. Şimdi başlat. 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 Bak şimdi. 3. Enderman bana o vereceğinden almalıyım, sonra da kaçmalıyım. Kesin altın elma atmalı. Atsana atsana atsana. Lan atsana, ben burada seni bekliyorum. Yuh ibis, bir dakika. Ne yaptın arkadaşım? Şu yok şu yok şunu. Ay bu yanlış ya. Ya ben ne yaptım? Şunu almam gerek. Yemen gerek. Yedim. Kaç. Büyücü de var ya, ben ne yaptım? Bu gitmiyor. Gitsene. Çık çık çık, atla. Şimdi. Koş. Çift tıkladım ben. Bu niye koşmuyor? Tamam şöyle şöyle atlaya atlaya kaç. Ben böyle iyi gidiyorum. Şuraya gitmeyeceğim. Şu tarafa. Aha çok iyi. Ekstra hız aldım. Yavaşlık gitti. Hayır. TNT patlatıyor.
Tamam, bir tane daha yedim. Şimdi kaçıyorum acaba, durmuyorum. Dursam ölebilirim. En çok hayatta kalan ben olacağım galiba. Buradan kaça kaça ben çok uzun zaman hayatta kalırım da. Şimdi ilk önce ben birazcık ağaç kazmalıyım. Şuradaki ağaçlar var. Şimdi birazcık arkasına gideyim. Hayır hayır hayır. Ayda yakalandım. Aha. Enderman'den bir iyilik. Hayır, koş koş koş. Lan drift atma, koş amın. Koşsana. Oğlum bu neden bu kadar zor? <laughs> Hayır, bu niye bu kadar zor? Ya zombi bindi arkama. Bu da benim şansım işte. Zombi arkama biniyor. Bin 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 bin. Abicim binsene. Yavaşlayacağız. Hayır, creeper patladı mal. Ayda ye ye. Şunu ye. Tamam, koş koş. Enderman, ben ona binince duramıyorum. Çok hızlı gidiyor. Vallahi çok zor. Durulmuyor ona binince. Yavaşlatmayı yemedim. Kaç. Hızlı olmam gerek. Enderman o verdikleri. Bir dakika. Ne vuruyor bana arkadan? Arkadan bir şeyler vurdu. Göremedim. Şu tarafa kaçacağım. Oğlum başlangıca tekrar geldim ben. Durmadan kaçmak bence daha iyi. Alarm var şunu. Ya bir yürü git. Oyunumu böldü. Hayda, ne oldu şimdi acaba? Oyunda mısın ya? Dur dur. Enes, amacın oyunu bitirmek. Oyunu bitirmek. Evet biliyorum da. Yani benim şimdi yapabileceğim burada çok bir şey yok. Elitra at, elitra. Hayır, kaç kaç. Şimdi ben oyunu bitirmeliyim. Evet, amacım o da. Ben artık buradan çıkıyorum. Hop atladım. Tamam, çok iyi. Kaçtım. Birazcık durun artık siz de be. Hiç durmuyorsunuz valla. TNT koyuyor. Tamam, o bana vurabilmez. Hayır. Bak sen bunu yapsana ama ne farkı. Zaten ateş direnciliğim var. Bakayım kaç. 3 dakika falan var. Tamam, sıkıntı yok.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bir şeyler yandı. Kaç, kaç, kaç. Sen patlattın. Tamam. Kaybetti Tolga. Tolga kaybetti. Tolga kaybetti. Tolga kaybetti. Tamam. <clears throat> Çok kötü. Kaybettim. Evet, kaybettik. Şeytan olan bütün hepsi kaybetti. Şimdi o zaman bir kere ben, bir kere o, bir kere de bu. Hepimiz biriz. Biriz. Hepimiz bir puanız. Bence bitsin. Anlaşmıştık ama 3 tur. Galiba ben kazandım sayılıyor. Çünkü hepimiz gelin yanıma. Gel yanıma. Videom bitmiş sırasında. Enderman yok ya. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadarıydı. Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlerde video çekmesi çok zor oluyor. Çünkü yarışma fikri çok zor bulunuyor. Bir de ki biz üçümüz çok az aktif oluyoruz. Hatta bir tane daha arkadaşımız var. O da hiç aktif olmuyor neredeyse. İşte bu yüzden yarışma falan çekmesi çok zor. Evet. Oğlum oraya nasıl asıldın? Evet, o yüzden size bu videoya bir like atmanızı istiyorum. İzleyenlerin bir yarısı like atsa iyi olur. Bu kadar da uğraşıyoruz zaten bu videolara. Evet, kazanan ben oldum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.